İkinci çocuğu ben Amerika'ya taşınırsak eğer temelli orada düşünürüm. Hem oranın vatandaşı olmuş olur. Atlas'a bir kardeş lazım tabii ama iki üç yıl sonra.
iki üç yıl mı?
iki üç yıl işte hedeflerimize ulaştıktan sonra.
beş sene var aşkım.
Ne beş senesi lan? Bana kaz ben on tane çocuğu. <laughs>
Ceren'e kalsa ooo.
Amerika'ya taşınırsam yapacağım. Onun için burada bayağı işleri büyütelim. Nazlı teşekkür ederim. Hayır gitme mi? <laughs> Daha var arkadaşlar. Giderim oradan size güzel güzel storyler atarım. <laughs> Kanada'da falan artık böyle.
Kanada soğuk. Ben, ben istiyorum Miami'ye yerleşeyim.
Bu arada bizim buradaki harcadığımız parayla biz şu an yine Amerika'ya gidip taşınabiliyoruz.
Evet.
Ekonomi o kadar kötü ki.
Yabancı yerler şu an daha uygun.
Yani oradaki kiralar ne kadar mesela? iki bin beş yüz dolar.
Aynen. Ya şu anda ne yapıyor iki bin beş yüz lira? yetmiş bin lira falan yapıyor.
Yani yetmiş bin liraya mesela orada bir ev. Burada harcadığımız parayla aynı şu an ama
Ve öyle ve öyle şuradaki buradaki gibi ev de değil. Ya orada direkt villa falan da.
hmm, işte. Ama ben iyice böyle milyoner falan olduktan <laughs> sonra.